Beslenme ve egzersiz. Beslenme ve egzersiz ile ilgili bazı önemli noktaları 10 madde halinde işte önerilerim. Düzenli bir diyet planı oluşturun. Günlük kalori ihtiyacınızı belirleyin ve buna uygun şekilde sağlıklı ve dengeli bir diyet planı hazır. Beslenme ve egzersiz, sağlıklı yaşamın temel taşlarıdır. İşte hayatınıza entegre etmeniz gereken 10 önemli nokta. Düzenli bir diyet planı oluşturun. Günlük kalori ihtiyacınızı belirleyin, sağlıklı ve dengeli beslenin. Su tüketiminizi artırın. Vücudunuzun ihtiyacı olan suyu sağlayarak enerjinizi yükseltin ve genel sağlığınızı destekleyin. Egzersiz rutininizi çeşitlendirin. Kardiyo, ağırlık kaldırma ve esneklik egzersizlerini dönüşümlü olarak yapın. Uyku düzeninize özen gösterin. Yeterli ve kaliteli uyku, enerji ve motivasyon seviyenizi yükseltir. Stresle başa çıkmayı öğrenin. Meditasyon, yoga ve nefes teknikleriyle stresinizi azaltın ve zihninizi dinlendirin. Mevsime göre taze meyve ve sebzeler tüketin. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri sağlayarak enerjinizi artırın. Kahvaltıyı atlamayın. Güne başlarken ihtiyacınız olan enerjiyi alarak daha verimli ve sağlıklı bir yaşam sürdürün.